Sizlerle beraber bu aleti Bilal kardeşimiz yüz kez üç yüz altmış derece döndürmeyi planlıyor.
Evet arkadaşlar, bir dünya rekoru daha kıracağız. Ee, bu aleti yüzden daha fazla döndüreceğim. üç yüz altmış derece boyunca. Hadi şimdi size iyi seyirler. Başlayalım. Bekleyin daha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz.
elli bir oldu. Evet, seksen bir oldu. Evet, doksan oldu.
Devam ediyoruz. yüz bir, yüz iki, yüz üç, yüz dört, yüz beş, yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz, yüz dokuz, yüz on, yüz on bir, yüz on iki, yüz on üç, yüz on dört, yüz on beş, yüz on altı, yüz on yedi, yüz on sekiz, yüz on dokuz, yüz yirmi, yüz yirmi bir, yüz yirmi iki, yüz yirmi üç, yüz yirmi dört, yüz yirmi beş, yüz yirmi altı, yüz yirmi yedi, yüz yirmi sekiz, yüz yirmi dokuz, yüz otuz, yüz otuz bir, yüz otuz iki, yüz otuz üç, yüz otuz dört, yüz otuz beş, yüz otuz altı, yüz otuz yedi, yüz otuz sekiz, yüz otuz dokuz, yüz kırk, yüz kırk bir, yüz kırk iki, yüz kırk üç, yüz kırk dört, yüz kırk beş, yüz kırk altı, yüz kırk sekiz, yüz kırk dokuz, yüz elli, yüz elli bir, yüz elli iki, yüz elli üç, yüz elli dört, yüz elli beş, yüz elli altı, yüz elli yedi, yüz elli sekiz, yüz elli dokuz, yüz altmış, yüz altmış bir, yüz altmış iki, yüz altmış üç, yüz altmış dört, yüz altmış beş, yüz altmış altı, yüz altmış yedi, yüz altmış sekiz, yüz altmış dokuz, yüz yetmiş, yüz yetmiş bir, yüz yetmiş iki, yüz yetmiş üç, yüz yetmiş dört, yüz yetmiş beş, yüz yetmiş altı, yüz yetmiş yedi, yüz yetmiş sekiz, yüz yetmiş dokuz, yüz seksen, yüz seksen bir, yüz seksen iki, yüz seksen üç, yüz seksen dört, yüz seksen beş, yüz seksen altı, yüz seksen yedi, yüz seksen sekiz, yüz seksen dokuz, yüz doksan, yüz doksan bir, yüz doksan iki, yüz doksan üç, yüz doksan dört, yüz doksan beş, yüz doksan altı, yüz doksan yedi, yüz doksan sekiz, yüz doksan dokuz, iki yüz, devam ediyoruz.
yüz elli yaptı adam. Yapıyor bu işi. iki yüz yapacak. Evet. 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 Hayır.
iki yüz bir, iki yüz iki, iki yüz üç, iki yüz dört, iki yüz beş, iki yüz altı, iki yüz yedi, iki yüz sekiz, iki yüz dokuz, iki yüz on, iki yüz on bir, iki yüz on iki, iki yüz on üç, iki yüz on dört, iki yüz on beş, iki yüz on altı, iki yüz on yedi, iki yüz on sekiz, iki yüz on dokuz, iki yüz yirmi, iki yüz yirmi bir, iki yüz yirmi iki, iki yüz yirmi üç, iki yüz yirmi dört,
Bilal yeter. Az kaldı bu arada. elli iki geçiyor. yirmi. Tamam tamam ben sayarım. iki yüz yirmi dört, iki yüz yirmi beş, iki yüz yirmi altı, iki yüz yirmi yedi, iki yüz yirmi sekiz, iki yüz yirmi dokuz, iki yüz otuz, iki yüz otuz bir, iki yüz otuz iki, iki yüz otuz üç, iki yüz otuz dört, iki yüz otuz beş, iki yüz otuz altı, iki yüz otuz yedi, iki yüz otuz sekiz, iki yüz otuz dokuz, iki yüz kırk, iki yüz kırk bir, iki yüz kırk iki, iki yüz kırk üç, iki yüz kırk dört, iki yüz kırk beş, iki yüz kırk altı, iki yüz kırk yedi, iki yüz kırk sekiz, iki yüz kırk dokuz, iki yüz elli, iki yüz elli bir, iki yüz elli iki, iki yüz elli üç, iki yüz elli dört, iki yüz elli beş, altı, yedi,
iki yüz elli altı, iki yüz elli yedi, iki yüz elli sekiz, iki yüz elli dokuz, iki yüz altmış, iki yüz altmış bir, iki yüz altmış iki, iki yüz altmış üç, iki yüz altmış dört, iki yüz altmış beş, iki yüz altmış altı, iki yüz altmış yedi, iki yüz altmış sekiz, iki yüz altmış dokuz, iki yüz yetmiş, iki yüz yetmiş bir, iki yüz yetmiş iki, iki yüz Üç, iki yüz yetmiş dört, iki yüz yetmiş beş, iki yüz yetmiş altı, iki yüz yetmiş yedi, iki yüz yetmiş sekiz, iki yüz yetmiş dokuz, iki yüz seksen, iki yüz seksen bir, iki yüz seksen iki, iki yüz seksen üç, iki yüz seksen dört, iki yüz seksen beş, iki yüz seksen altı, iki yüz seksen yedi, iki yüz seksen sekiz, iki yüz seksen dokuz, iki yüz doksan, iki yüz doksan bir, iki yüz doksan iki, iki yüz doksan üç, iki yüz doksan dört, iki yüz doksan beş, iki yüz doksan altı, iki yüz doksan yedi, iki yüz doksan sekiz, iki yüz doksan dokuz, üç yüz, beş liraya kadar devam.
Işıklar yandı.
üç yüz bir, üç yüz iki, üç yüz üç, üç yüz dört, üç yüz beş, üç yüz altı, üç yüz yedi, üç yüz sekiz, üç yüz dokuz, dört, üç yüz on, üç yüz on bir, üç yüz on iki, üç yüz on üç, üç yüz on dört, üç yüz on beş, üç yüz on altı, üç yüz on yedi, üç yüz on sekiz, üç yüz on dokuz, üç yüz yirmi, üç yüz yirmi bir, üç yüz yirmi iki, üç yüz yirmi üç, üç yüz yirmi dört, üç yüz yirmi beş, üç yüz yirmi altı, üç yüz yirmi yedi, üç yüz yirmi sekiz, üç yüz yirmi dokuz, üç yüz otuz, üç yüz otuz bir, üç yüz otuz iki, üç yüz otuz üç, üç yüz, üç yüz otuz beş, üç yüz otuz altı, üç yüz otuz yedi, işte üç yüz otuz yedi, üç yüz otuz sekiz, üç yüz otuz dokuz, üç yüz kırk, üç yüz kırk bir, üç yüz kırk iki, üç yüz kırk üç, iki yüz kırk dört, üç yüz kırk beş, üç yüz kırk altı, üç yüz kırk yedi, üç yüz kırk sekiz, üç yüz kırk dokuz, üç yüz elli, üç yüz elli bir, üç yüz elli iki, üç yüz elli üç, üç yüz elli dört, üç yüz elli beş, üç yüz elli altı, üç yüz elli yedi, üç yüz elli sekiz, üç yüz elli dokuz, üç yüz altmış, üç yüz altmış bir, üç yüz altmış iki, üç yüz altmış üç, üç yüz altmış dört, üç yüz altmış beş, üç yüz altmış altı, üç yüz altmış yedi, üç yüz altmış sekiz, üç yüz altmış dokuz, üç yüz yetmiş, üç yüz yetmiş bir, üç yüz yetmiş iki, üç yüz yetmiş üç, üç yüz yetmiş dört, üç yüz yetmiş beş, üç yüz yetmiş altı, üç yüz yetmiş yedi, üç yüz yetmiş sekiz, üç yüz yetmiş dokuz, üç yüz seksen, üç yüz seksen bir, üç yüz seksen iki, üç yüz seksen üç, üç yüz seksen dört, üç yüz seksen beş, üç yüz seksen altı, üç yüz seksen yedi, üç yüz seksen sekiz, üç yüz seksen dokuz, üç yüz doksan, üç yüz doksan bir, üç yüz doksan iki, üç yüz doksan üç, üç yüz doksan dört, üç yüz doksan beş, üç yüz doksan altı, üç yüz doksan yedi, üç yüz doksan sekiz, üç yüz doksan dokuz, dört yüz, dört yüz bir, dört yüz iki, dört yüz üç, dört yüz dört, dört yüz beş, dört yüz altı, dört yüz yedi, dört yüz sekiz, dört yüz yetmiş dokuz, işte dört yüz seksen, dört yüz dokuz, dört yüz on bir, dört yüz on iki, dört yüz on üç, dört yüz on dört, dört yüz on beş, dört yüz on altı, dört yüz on yedi, dört yüz on sekiz, dört yüz on dokuz, beş, yirmi, dört yüz yirmi, dört yüz yirmi bir, dört yüz yirmi iki, dört yüz yirmi üç, dört yüz yirmi dört, dört yüz yirmi beş, dört yüz yirmi altı, dört yüz yirmi yedi, dört yüz yirmi sekiz, dört yüz yirmi dokuz, dört yüz otuz, dört yüz otuz bir, dört yüz otuz iki, dört yüz otuz üç, dört yüz otuz dört, dört yüz otuz beş, dört yüz otuz altı, dört yüz otuz yedi, dört yüz otuz sekiz, dört yüz otuz dokuz, dört yüz kırk, dört yüz kırk bir, dört yüz kırk iki, dört yüz kırk üç, dört yüz kırk dört, dört yüz kırk beş, dört yüz kırk altı, dört yüz kırk yedi, dört yüz kırk sekiz, dört yüz kırk dokuz, dört yüz elli, dört yüz elli bir, dört yüz elli iki, dört yüz elli üç, dört yüz elli dört, dört yüz elli beş, dört yüz elli altı, dört yüz elli yedi, dört yüz elli sekiz, dört yüz elli dokuz, dört yüz altmış, dört yüz altmış bir, dört yüz altmış iki, dört yüz altmış üç, dört yüz yetmiş dört, dört yüz yetmiş beş, dört yüz yetmiş altı, dört yüz yetmiş yedi, dört yüz yetmiş sekiz, dört yüz yetmiş dokuz, dört yüz seksen, dört yüz seksen bir, dört yüz seksen iki, dört yüz seksen üç, dört yüz seksen dört, dört yüz seksen beş, dört yüz seksen altı, dört yüz seksen yedi, dört yüz seksen sekiz, dört yüz doksan dokuz, beş yüz.
Şüş. Ne? Bilal on dakika kaldı. Bilal hadi. Evet Bilal ısrar. Köpekler bile hayran kaldı. dört yüz yirmi. Bilal ne ara seksen dokuzdan nasıl beş yüze geldin?
İşte dört yüz seksen dokuz, dört yüz doksan, dört yüz doksan bir, dört yüz doksan iki, dört yüz doksan üç, dört yüz doksan dört, dört yüz doksan beş, dört yüz doksan altı, dört yüz doksan yedi, dört yüz doksan sekiz, dört yüz doksan dokuz, beş yüz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşlar buradan, buradan Guinness Rekorlar kitabına sesleniyorum.
Bu challenge'ın sonuna geldik. Ay yağmur yavaşlıyor.
Benim rekorumu lütfen rekorlar kitabınıza yazın ve bana bir rekor ödülü verin. Varsa bundan daha fazla yapan, bak ellerim ne biçim acıyor. Sayıları da karıştırdım hızlı hızlı çevirdiğim için. Oradan da kusura bakmayın. Şimdi yağmur başlıyor. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Bay bay.